Endonezya'nın başkenti arkadaşlar ve Endonezya gerçekten bizden çok uzaklarda. Bu arada on dokuzuncu sıraya bakarsanız Mexico City'yi göreceksiniz. Mexico City'de arkadaşlar okyanus ötesinde Meksika'nın başkenti ve onun dışında da yirmi ikinci sırada Kuala Lumpur var. Kuala Lumpur'da Malezya'nın başkenti arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi aslında ürünlerimiz e, Türk patentli olmasına rağmen Türkiye'nin çok çok dışına çıkmış ve e, yabancı ülkelerde ve yabancı şehirlerde muhteşem derecede yayılmaya ve satılmaya başlamış. Yani biz Türkiye'de bu ürünleri tanıtsak da tanıtmasak da bir şekilde dünyanın her yerine bu sonuçlar yayılmaya devam ediyor ve dolayısıyla da muhteşem bir fırsat doğurmuş oluyor. Yine çok güçlü bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. Çevrenizde para kazanmaya ihtiyacı olan tanıdıklarınız var mı? Bu soruya da mutlak surette evet dediklerinizi duyar gibiyim. Hatta belki de sizi buraya davet eden bir arkadaşınız da ek gelir kazanmak ister misin? Ya da bir B planın var mı? Ee, yani çok yeni bir projede harika ürünlerle beraber gelir elde etmek ister misin diye sizi buraya davet etmiş olabilirler arkadaşlar. Bu ikinci bölümümüz daha çok girişimcilikle alakalı ve bu ürünlerin tanıtımını yaparak, tavsiyesini sağlayarak nasıl gelir elde edebileceğimizi konuşuyor olacağız. Dolayısıyla e, kemerlerimizi bağlayalım ve e, One More International firmamızın arkadaşlar tamı tamına dokuz tane farklı gelir yöntemi var arkadaşlar. Yani bu işten sadece tek bir gelir yöntemiyle hayatınızı idame etmenize gerek kalmıyor. dokuz tane farklı gelir yöntemimiz var ve bu dokuz tane kazancı bir fiil kazanan bir kişi olarak karşınızdayım arkadaşlar. Ve özellikle ilk beş kazancı detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Devamında da zaten kalan kazançları da hep beraber görüyor olacaksınız. Şimdi kıymetli dostlar, bir ticarete başlamak için öncelikle elimizde tabii ki de ürün olması gerekiyor. Yani e, sahaya çıkıp da insanlara havayı satamayız, doğru mu? Yani öncelikle elimizde ürün olması gerekiyor ve nitekim de tavsiye ticareti yaptığımızda da daha satın almadığımız ve daha kullanmayıp e, sonuç almadığımız bir ürünü tavsiye etmek çok da doğru bir şey değildir. Dolayısıyla öncelikle ürün almamız gerekiyor ve bu konuda firma bize dört tane farklı başlangıç seti sunuyor arkadaşlar ve her ticarette olduğu gibi ürün aslında alırken kazanılır. Yani ne kadar çok ürün alırsanız o kadar çok iskonto kazanırsınız ve gelir seviyeniz de o kadar yüksek olur. Ve bugün herhangi bir ticarete başladığınızda hani çok basit bir şekilde bugün bir çiğ köfteci dükkanı açmaya kalksanız arkadaşlar ortalama elli bin T L ile seksen bin T L'ye ihtiyacınız var. Bu arada ben kendi şirketimi açalı tam iki buçuk sene oldu ve sadece vergi levhası için arkadaşlar iki bin sekiz yüz T L para ödedim. Yani bugün ticarete bismillah dediğiniz anda arkadaşlar sadece vergi levhası için ya da işte şahıs şirketini kurmak için iki bin sekiz yüz T L'lik bir e, başlangıç sermayesine ihtiyacınız var. Bizim One More International firmasında bağımsız bir distribütör olarak en avantajlı şartlarda başlayabilmeniz için arkadaşlar maksimum cebinizden çıkabilecek para yedi bin T L arkadaşlar. Bugünkü şartlarda yedi bin T L çok yüksek olabilir. iki bin altı yüz T L ile de başlayabilirsiniz. Hatta ve hatta iki bin altı yüz T L'de çok yüksek bir rakam olduğunu söyleseniz dahi bugün deneme setiniz, bakın bugün bir müşterinin deneme seti diye tabir ettiğimiz yüz puanlık bir set alabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu yüz puanlık set seçeceğiniz ürünlere göre iki aylık veya dört aylık ürün alabiliyorsunuz ve bunun karşılığı yedi yüz yirmi yedi T L arkadaşlar. Yani bugün yedi yüz yirmi yedi T L ile bir ticarete başlayarak uçsuz bucaksız gelirlere ulaşabilirsiniz. Ümmet Bey duydunuz arkadaşlar, ortalama aylık geliri yüz elli bin T L'den bahsediyorum. Bugün ortalama yüz elli bin T L gelir elde edebilmeniz için ne kadar bir sermaye yatırmanız gerekiyor arkadaşlar? Benim e, ortalama aylık gelirim kırk bin lirayı buldu ve artarak artmaya devam ediyor. Ve yaklaşık otuzuncu ayımdayım. Ve arkadaşlar ben de yedi yüz T L ile başladığım bu ticarette otuz ay içerisinde yedi yüz bin T L'den daha fazla gelir elde ettim. Yani bugün sizin karşınıza gelen bu fırsat gerçekten hayatınızı değiştirebilir ve tanıtmak üzere olacağınız ürünler de çevrenizdeki insanların hayatını değiştirebilir. Ürün sonuçlarını zaten gördünüz. Peki kazanç sistemimiz nasıl ilerliyor? Başta da belirttiğim gibi arkadaşlar öncelikle bizim ürün almamız gerekiyor. Bakın bu ekranda ilk gördüğünüz kişi sizsiniz ve siz yedi yüz yirmi yedi T L karşılığında veya iki bin altı yüz T L karşılığında bir başlangıç seti aldınız ve birinci kazancımız kayıt primi arkadaşlar. Kayıt primimiz başlangıç setinin yüzde yirmi beşidir. Yani bir arkadaşınıza, ürün ihtiyacı olan bir arkadaşınıza ürün tanıtımını yaptınız ve ona yüz puanlık yani yedi yüz yirmi yedi T L'lik ürün satışına vesile oldunuz. Sistem bunu görüyor ve dolayısıyla size kayıt primi olarak yüz puanın yüzde yirmi beşi olan yirmi beş dolarını hesabınıza yatırıyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ürünlere ihtiyacı olan çok daha fazla insan tanıdığınızı biliyorum. Çünkü daha ben birinci ayımda on iki kişiye ürün satışına ve on iki kişinin bu ürünle tanışmasına vesile olmuştum. Ve daha ilk ayımda çok güzel gelirler elde etmiştim. İkinci kişiye referans oldunuz. Referans olduğunuz için başlangıç setinin yüzde yirmi beşi kayıt primi olarak hesabınıza yatar. Yani ikinci arkadaşımız da yüz puanlık ürün aldığına göre yirmi beş artı yirmi beş dolar sadece kayıt priminden dolayı kazanmış olduk. Cepte var bir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim bonuslardan bir tanesi ve kazançlardan bir tanesi. Ürünleri kimler bedava kazanmak ister? Kimler bedava kullanmak ister arkadaşlar? Elleri görebilir miyim? Bakın biz Türk insanı olarak, Türk milleti olarak e, ücretsiz ve bedavayı çok seviyoruz. Firmamız da bunu bilerek e, çok ufak bir performans sergileyerek arkadaşlar, yani şu anda ekranda görmüş olduğunuz performansı sergileyerek, yani bir sağ müşteri, bir sol müşteri kaydı gerçekleştirdiğinizde iki artı bir bonusu dediğimiz ücretsiz bir ürün kazanıyorsunuz arkadaşlar. yetmiş beş dolar değerinde ücretsiz bir ürün kazanarak bir ay daha aktifliğinizi uzatmış oluyorsunuz. Ben bu arada arkadaşlar yaklaşık yirmi beş yirmi altı aydır e, düzenli bir şekilde bedava ürün kazandım. Ve yani firma içerisinde tekrardan ürün almak için para hiç harcamadım arkadaşlar. Yani ücretsiz bonusları sevdiğim için ve sahada ciddi bir performans sergilediğim için düzenli bir şekilde ailemle beraber bedava ürün kullandım. Yani bu firmayı diğer firmalardan ayıran bana göre en yegane özelliklerden bir tanesi bu. Bir sağ müşteri, bir sol müşteri kaydı gerçekleştirdiğiniz zaman arkadaşlar dört hafta içerisinde bedava ürün kazanarak bir dört haftalık aktiflik daha kazanıyorsunuz. Bu bana göre gerçekten çok güzel bir kazanç. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü kazancımıza geldik. Üçüncü kazancımız da takım bonusu. Yani burada kısa koldan sınırsız derinlikten elde ettiğiniz kazançlar arkadaşlar. Takım bonusu genelde denge olarak atıf edilir. Yani şu anda dikkat ederseniz yüz puan solda, yüz puan sağda bir denge cirosu oluşmuş durumda. Ve biz de başlangıç seti olarak yüz puanda başladığımız için gelir seviyemiz yüzde on üç. Yani yüz puan sağda, yüz puan solda dengeyi oluşturduğumuz için bu dengenin yüzde on üçünü alırız ve on üç dolar hesabımıza yatmış olur. Kıymetli dostlar, genelde Türk insanı her zaman şunu sorar. Abi ben ticarete başladığım zaman vermiş olduğum sermayeyi ne kadar hızlı bir şekilde çıkarabilirim diye bir endişe var burada. Şu anda ekranda gördüğünüz performansla arkadaşlar bir sağ kayıt, bir sol kayıt yaptığınız takdirde yirmi beş dolar, yirmi beş dolar artı yetmiş beş dolar da ücretsiz ürün bedeli olarak ve denge bonusundan da on üç dolar kazanarak yüz otuz sekiz dolarlık bir kazancınız olur arkadaşlar. Ve e, dolar Türkiye'de sürekli inip kalktığı için firmamız burada sabit kur politikası izleyerek doları dört nokta seksen dokuzda sabitlemiş durumda. Ve dolayısıyla yüz otuz sekiz doları kazandığınızda ve dört nokta seksen dokuzda çarptığımızda altı yüz yetmiş beş T L yapar arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz yedi yüz yirmi yedi T L karşılığında iki paket ürün aldık ve sadece bir sağ bir sol iki tane müşteri bulmamıza rağmen halihazırda vermiş olduğumuz parayı çıkardık arkadaşlar. Yani bu işte bir risk var mı? Verdiğiniz parayı sadece iki kişiye referans olarak zaten çıkarmış bulunmaktasınız ve riskinizi minimuma indirmiş durumdasınız. Bundan sonra yapacağınız her aktivite arkadaşlar, her çalışma size artık artı kazanç olarak hanenize yazılmaya devam edecektir. Devam edelim. Evet kıymetli dostlar, biliyorsunuz bizim bir de binlik paket, yani yedi bin T L'lik ürün gamımız da var ve yüzde elliye yakın bir iskontoya sahip olduğu için bu ürün gamını satın alacak olan arkadaşlarınız da olacak. Dolayısıyla bir kişi bir kişiye binlik set satışına vesile olduğunuz zaman arkadaşlar kayıt primi olarak yüzde yirmi beşini alırsınız. Yani iki yüz elli dolar. Bakın tamı tamına bir satıştan iki yüz elli dolar kazanma şansınız var. Devam edelim.
Dördüncü kazancımıza geldik arkadaşlar. Dördüncü kazancımızda firmamızın basit bir şartı var. Firma diyor ki sana bağlı üç tane müşterin, yani direkt referans kaydın ve toplamda da altı yüz puanlık ciroyu geçtiğin anda ben sana yüz dolar ekstra bonus vereceğim arkadaşlar. Bakın şu anda bu şartları yerine getirdiğimiz için ekstradan yüz dolar bonus kazandık. Bakın yüz dolar sizi nasıl hissettirir? Şöyle bir düşünün. Üçüncü bir satış yaptınız ve ekstradan yüz dolar para kazandınız. Bana göre gerçekten muhteşem. Devam edelim arkadaşlar. Bir dördüncü kaydımızı daha gerçekleştirdik. Bu kaydımız da yine avantajlı olan başlangıç setlerinden bir tanesi olan üç yüz puanlık başlangıç. Burada da yüzde kırk iskontoya yakın bir indirim var ve dolayısıyla bu başlangıç setini de tercih edecek olan çevremizde insanlar vardır arkadaşlar. Bundan emin olun. Ve beşinci kazancımıza geldik arkadaşlar. Beşinci kazancımızın da mantığı aslında dördüncü kazanca çok benzer. Burada da firmamızın çok basit bir şartı var. Dört tane direkt kaydımız ve toplamda da bin puanlık bir ciroya ulaştığımızda ekstradan bir yüz dolar daha kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani dört tane kayıt ve toplamda bin puanlık ciroyu geçtiğimiz zaman arkadaşlar iki yüz dolar toplam kazancımız oluyor. Bakın şu anda devam ediyoruz. Üçüncü kazancımıza tekrardan geldik. Bakın üçüncü kazancımız neydi? Takım bonusu. Şu anda sol takımımızın cirosu bin yüz puan. Sağ takımımızın cirosu da dört yüz puan olduğu için kısa kolun dengesi ne yapar? dört yüz puanın yüzde on üçünü alıyoruz. Ve dört yüz puanın yüzde on üçü ne yapar? otuz dokuz dolar daha hesabımıza yansır. Ve arkadaşlar günün sonunda veya ayın sonunda yukarıdan aşağıya doğru toplamış olduğumuz bu rakamların toplam T L değerine baktığımızda arkadaşlar üç bin üç yüz seksen üç T L. Bakın günümüzde bugün asgari ücretin ne kadar olduğunu hepimiz biliyoruz. Ortalama iki bin dokuz yüz T L. Fakat şu anda ekranda görmüş olduklarınızı yaparak ki benim ekibimde de, diğer ekiplerim, ekip arkadaşlarımın ekibinde de bu görmüş olduğunuz tabloyu birinci ayında yapan arkadaşlarımız var. Yani daha birinci ayında hem birinci kariyerine ulaşan, hem üçte dörtte bonusunu kazanan, hem bedava ürünü kazanan onlarca arkadaşımız var. Ve bakın gerçekten kaliteli ürünlere sahip olduğumuz için sahada bunların tanıtılması ve satışına vesile olması gerçekten zannettiğiniz kadar zor değil arkadaşlar. Bununla alakalı özel eğitimlerimiz var ve siz de bu gelirlere daha birinci ayınızda ulaşabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Bundan yani bugün başladığınızı varsayarsak bundan bir yıl sonra neler olabileceğini rakamsal izahatla göstermek istiyorum. Tabii ki sayılar mükemmeli gösterir. E, sayılar şaşmaz. E, bununla alakalı arkadaşlar daha birinci ayında sadece ve sadece iki kişiye tavsiye ederek ilerleyecek bir durumu göz önünde bulundurursak ikinci ayımızda dört, üçüncü ayımızda sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört bu şekilde sadece on ikinci ayın sonunda dört bin doksan altı kişilik bir müşteri ağımız oluşur. Bakın sadece on ikinci ayda dört bin doksan altı kişilik bir müşteri ağımız oluşur ve bu müşterilerin sadece yüz puanlık alışveriş yaptığını varsayarak E, bunu çarptığımızda dört yüz doksan bin altı yüz puan yapar. Ve bunu da dengeli bir şekilde takımlarımıza böldüğümüzü varsayıyorum. iki yüz bin puan sağ takımınızda, iki yüz bin puan sol takımınızın cirosu olarak dengeli bir şekilde hesapladığımızda ve tabii ki de yıl sonuna kadar başlangıç setini yüz puandan bin puana çıkardığınızı ve gelir seviyenizde yüzde on üçten yüzde on dokuza çıkardığınızı da varsayıyorum. Sonuçta bir yıllık süreçte zaten bunu çoktan yapmış olacağınızdan eminim. Ve iki yüz puan, iki yüz bin puanın iki yüz bin puana eşitlenmesi yüzde on dokuzu otuz sekiz bin dolar para yapar arkadaşlar. Bunu T L'ye böldüğümüzde, T L'ye çarptığımızda ortalama yüz seksen altı bin T L'lik bir gelir olur arkadaşlar. on ikinci ayın sonunda sadece on ikinci ayda alacağınız gelirdir bu. Sizce arkadaşlar şu anda One More International firmasında bu rakamları kazanan arkadaşlar var mıdır? Bazıları için bu rakamlar çok uçuk olabilir arkadaşlar. Bundan iki üç gün önce Liderler Zirvesi'nde şu anda bu rakamın çok çok üzerinde kazanan onlarca arkadaşla beraber bir aradaydım arkadaşlar. Ve şu anda firmadaki en üstte, en top lider seviyesinde olan arkadaşlarımız, en başarılı distribütörlerimizin ortalama aylık geliri arkadaşlar dört yüz bin T L ile bir milyon T L arasında değişiyor. Yani bunlar mümkün. Fakat biz tabii ki de mükemmeli konuşmayacağız. Çünkü bu matematiksel tablonun içerisinde insan girdiği takdirde ne oluyor biliyor musunuz? Her şey hayal ettiğimiz gibi olmayabiliyor. Ve dolayısıyla ben bu tablonun sadece ve sadece yüzde onluk kısmını gerçekleştirdiğini varsayarak yüz seksen altı bin T L'nin yüzde doksanının gerçekleşmediğini, sadece yüzde onluk kısmının gerçekleştiği bir varsayımda bulunmak istiyorum. Dolayısıyla bundan bugün başladığınızı varsayarak tam on iki ay sonra aylık kazancınızın on sekiz bin T L olması karşılığında bu ticarete sizce başlanılır mı? Bu ticarete başlamak gerçekten sizce mantıklı olur mu? Kendinize bu anlamda şans vermeye değer mi? Bu soruya lütfen ama lütfen cevabınızı verin. Evet arkadaşlar, altıncı kazancımıza geldik. Hızlı bir şekilde bitirmeye çalışıyorum. Altıncı kazancımız nakit kariyer bonusu arkadaşlar. Her tavsiye ticareti firmasının bir kariyer planı vardır ve bu kariyer planlarında ilerlediğiniz sürece nakit kazançlar sizleri bekliyor arkadaşlar. Ben sırasıyla apprentice kariyerine ulaştığımda beş yüz dolar, asistan kariyerine ulaştığımda bin dolar, master kariyerine oluştuğum zaman da iki bin dolar nakit bonus e, almıştım. E, sonraki kariyer hedefim Pearl Master ve Pearl Master olduğum hafta arkadaşlar yaklaşık beş bin dolar hesabınızda anında nakit olarak yatırılıyor. Safir Master kariyerine geldiğinizde on bin dolar ve en üst kariyer seviyesi olan Diamond Master kariyerine geldiğinizde de tamı tamına yirmi beş bin dolar nakit kazancınız oluyor arkadaşlar ve firma şu anda bu kazançları e, kazanan, yani özellikle on bin dolar ve yirmi beş bin dolar kazancı nakit kariyer bonusunu alan onlarca arkadaşımız var ve siz de onlardan olabilirsiniz. Yedinci kazancımız arkadaşlar araç katkı bonusu. Araç katkı bonusunu buradaki görselden gördüğünüz gibi ben de bundan bir sene önce ya da bir buçuk sene önce kazanmıştım. Ve şu anda neredeyse her ay ortalama sekiz yüz dolarla bin dolar arasında bir gelir elde ediyorum araç katkı bonusundan. Ee, burada olaylar biraz daha karışık. Çok fazla kafanızı karıştırmamak adına bu slaytı geçiyorum. Devamında son kazancımız arkadaşlar eşleşme bonusu, hatta öğretmenlik bonusu dediğimiz gerçekten en dolgun rakamların kazanıldığı bir slayttayız arkadaşlar. Burada ekip arkadaşlarınıza ne kadar kazandırırsanız ve ne kadar kariyer elde etmesine yardımcı olursanız kariyer düzeylerinize göre arkadaşlar para kazandırdığınız arkadaşın kazancından hiçbir eksilme olmadan onun kazancının yüzde onu veya yüzde yirmi beşi veya yüzde ellisi şirket size yatırıyor arkadaşlar. Yani örnek olarak diyelim ki Ümmet Bey benim kariyer yapmamı sağladı ve benim bugün aylık ortalama gelirim kırk bin lira. Ümmet Bey'in kariyeri Pearl Master olduğu için benim her ay kazancımdan yaklaşık yüzde ellisini firma, benim gelirim eksilmeden firma Ümmet Bey'e Ümmet Bey'e bu parayı yatırıyor arkadaşlar. Sırf beni yetiştirip sahada başarılı bir distribütör olmamı sağladığı için firma benim kazancımdan Ümmet Bey'in e, Ümmet Bey'e bu anlamda gelir ayırıyor ve bu gerçekten muhteşem bir gelir. Umarım hepiniz bu gelirlere ulaşmış olursunuz. E, bu tablodan da anlaşıldığı gibi arkadaşlar ticaretimiz aslında tamamıyla kazan kazan prensibi üzerine kurulmuş. Hatta ben şunu söylüyorum, kazandır ve kazan prensibine göre kurulmuş bir sistem üzerinden konuşuyoruz. E, ve arkadaşlar malumunuz bu bir ticaret ve her ticarette olduğu gibi e, bu ticaretin de kendisine has kendi kural ve yöntemleri var. Dolayısıyla e, bu kural ve yöntemleri öğrendiğimiz üç ayda bir muhteşem kamplarımız gerçekleşiyor arkadaşlar. beş yıldızlı lüks otellerde e, şirket yetkililerinin de katılımıyla muhteşem kamplar gerçekleştiriyoruz ve işimizi burada başarılı liderler tarafından öğrenmiş oluyoruz. Siz siz olun, bu tür kampları e, bu tür kamplara mutlaka katılın çünkü birçok insanın, birçok distribütörün hayatı bu tür kamplarda değişti arkadaşlar. E, sahneye çıkan arkadaşlarımız, gelir elde eden arkadaşlarımızı takdir alan, e, onurlandırılan ve ödül alan yüzlerce arkadaşımız oldu. Sahneye çıkıp e, yani sahnede siz de onları gördüğünüz zaman sizden benden hiçbir farkı olmayan insanlar olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu anda ekranda gördüğünüz apprentice kariyerine ulaşmış olan arkadaşlarımızın ortalama aylık geliri on bin T L ve üzeri. E, asistan kariyerine ulaşan arkadaşlarımızın ortalama geliri yirmi beş bin T L ve üzeri. Ve bundan birkaç gün önce arkadaşlar E, yaklaşık üç bin beş yüz kişinin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz büyük bir organizasyonda e, ben de e, master ödülleri, yani kariyer ödülü almak üzere sahneye çıkmıştım ve şu anda sahnede gördüğünüz onlarca arkadaşın ortalama aylık geliri arkadaşlar otuz kırk bin T L arasında değişiyor ve şöyle dikkatli bakarsanız gerçekten sizden benden hiçbir farkı olmayan insanlar bunlar. Sadece doğru eğitimle ve doğru yönlendirmeyle e, muhteşem bir e, sonuçlara imza attılar ve burada e, harika bir aile olduğumuzu görüyorsunuz ve sizi de ailemize burada e, resmi bir davetli davet etmek istiyorum arkadaşlar. E, siz siz olun, siz de aramıza katılın. Özet geçecek olursak arkadaşlar son slaytımız bugün yedi yüz T L yatırımla baş, yani yedi yüz T L yatırımla başlarsanız neler olabilir? Burada bakın şirketimiz hazır, lojistik hazır, sanal ofisimiz hazır, ürünlerimiz hazır, ulusal ve uluslararası bütün yollarımız açık, tüm onaylarımız ve sertifikalarımız hazır. Şu anda yedi yıllık bir deneyime sahip firmamız var ve dört milyondan fazla müşteri deneyimimiz var. üç yüz binden fazla resmi kayıtlı distribütörümüz var. Eğitimlerimiz, online eğitim altyapımız, dijital altyapımız hazır ve on iki haftalık bir eylem planımız da hazır. Peki sizler kazanmaya hazır mısınız arkadaşlar? Umarım sizler de kazanmaya hazırsınızdır. Kafanızda mutlaka ama mutlaka soru işaretleri vardır. Ee, sizi bu seminere davet eden arkadaşlarınızla mutlaka detayları sorun. Aklınızda oluşan soru işaretlerini mutlaka giderilmesini isteyin. Ee, beni dinlediğiniz için ve bu saatte evinize misafir ettiğiniz için hepinize, hepinize çok teşekkür ederim. Ee, heyecanımı maruz görün arkadaşlar. Bu proje, bu ürünler ve bu kazanç planı benim hayatımı değiştirdi. Ee, yani son otuz aydır ben gerçekten rüyada gibiyim. Ee, pandemi sürecinde özellikle geçen sene e, evimden çıkmadan on ayda sadece bilgisayar ve telefonda arkadaşlar üç yüz elli bin liraya yakın bir gelir elde ettim. Ve şu anda uluslararası bir ticareti online inşa etmeye devam ediyoruz. Siz de buna şahitsiniz. Bu arada şu anda aramızda iki yüz on dokuz kişi var. Ee, bu anı da ölümsüzleştirmek adına ben de şöyle ufak bir story çekmek ve story'mizi de çektikten sonra da sizlere elveda demek istiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, hepinize hoşça kalın diyorum.